Sen Haydar Hoca'nın nereden geldiğini biliyor musun? Sen hiç yamalı pantolon giydin mi oğlum? Sen halktan ne anlarsın? Bu milleti nasıl tanırsın? Aç gezdin mi sen? Ha? Ben bu milletin açıyım. Açıyım ben, gözyaşıyım, kanıyım, damarında akan, yaşayan kanıyım. Ben canıyım. Ben bu milletin fakiriyim. Ben bu milletin zenginiyim. Ben bu milletin kendisiyim oğlum. Sen benim gibi olamazsın. Bir tek güneş var, hidayet güneşidir, rahmet güneşidir, merhamet güneşidir. Adı Bağımsız Türkiye Partisi güneşidir. Ben fikir adamıyım, ben gönül adamıyım, ben doğrunun adamıyım, hakkın adamıyım. Biz bu işi çok iyi biliyoruz. Biz Müslüman Türk, merhametli insanlarız, şefkatli insanlarız, İzzetli insanlarız. Her zaman böyledir elimiz. Veririz. Ve başlarına da kalkmayız. Vermeye hazırız. Gelsinler, onları da kurtaralım. Hiç endişeniz olmasın. Yeni bir güneş doğuyor. Bağımsız Türkiye güneşi doğuyor. Mustafa Kemal'in güneşi doğuyor. Mustafa Kemal'in güneşi, bağımsızlık güneşi. Bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal'in güneşi doğuyor. O asker Mustafa Kemal, buradaki hoca Mustafa Kemal. Müslümanlar içerisinde benim gibi koyu bir Atatürkçü bulamazsınız. Allah inşallah Sünni kardeşlerimizin gönlünü Şii, Alevi, Caferi kardeşlerimize, Alevi, Şii, Caferi kardeşlerimizin gönlünü Sünni kardeşlerimize bu vesileyle açacak bir bilek, bir yürek olacağız. Bu dünyaya bir defa geldik, daha gelecek değiliz. Asıl maksadımız da Allah'a varmak olsun.
Ruhum senin, kalbim senin, ömrüm senin. Yıllar geçse ölmeyecek bende sevgin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarında yıllarca düşmeyecek.